Son zamanlarda küçük gruplar düzeni bozar hale geldi. Motora atlayan adam vuruyor artık. Şunu unutmayın. Televizyon haberlerine çıkan her vukuat hepimizin aleyhine. Ayaklar baş olmadan başka bir çare bulmak lazım.
Küçük grup derken Kuyucaklı çocukları mı kastediyorsun mesela Reyyaz Bey?
Evet İhsan kardeşim. O çeşit zibilileri kastediyorum. Niye sordun şimdi bunu?
Hiç. Öyle.
Beyler, bizim yapacak daha büyük işlerimiz var. Raconculuk peşinde koşan ahmaklarla vakit kaybedemeyiz. Bizi İran'dan, Afgan'dan kurtaracak o büyük iş. Hepimizi dünya çapında zengin yapacak bir projemiz var.
Tabii bu arada kadın meseleleriyle falan da uğraşmamak lazım. Öyle değil mi?
Beton, sen benim eski arkadaşımsın. Yakışmıyor sana bu laflar.
Ben de herkes kendine yakışanı yapsın diye söylüyorum zaten.
Beyler, şey yapmayalım şimdi. Hı?
Reyyaz Kurudal büyük bir isim. Mavra konusu olmamalı. Ben onu diyorum.
Mavra ne demek İhsan? Benim adımı destursuz anan birisinin akıbetinin ne olacağını sen de herkes de iyi bilir. Şimdi bu münasebetsiz laflar... Ne var?
Vay vay vay. Şunlara bak be. Altın herhalde. Lan görüyorsun değil mi Şahin? Ha? Hayat işte bu oğlum. Böyle bir şey. Böyle iki göz odada çile çekmek değil yani, anlıyor musun?
Tabii abi ya. Abi, abi.
Ha.
Burada sauna bile vardır ha.
Çok seviyorsun değil mi oğlum? Sıcak sıcak.
Hastasıyım vallahi.
Aslanım benim. Merak etme. Merak etme. Hiç merak etme. Bizim de olacak. Saunamız da olacak. Jalüzimiz de olacak. Uuu, oturacağız içinde fıkır fıkır.
İnşallah abi, inşallah.
Ee, tabii adamlar zehrin kralını da içiyorlar. Ah, namussuzlar. Of, şuna bak. Hoş geldin patron.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Reyyaz Bey.
Aferin Zahir. Aferin koçum.
Eyvallah.
Evine hoş geldin. Ne kadar kaçabildin? Üç ay mı? Dört ay mı? Senin ağzını severim. Bantlı hali güzel değil.
Hani bazen cebinde bir kağıt unutursun. Kuru temizlemeye gider gelir ve hala oradadır. İşte öyle bir kağıt buldum. Sana yazdığım bir not. Sana vermeyi unutmuşum bile. Sanki unutulmak üzere yazılmış bir not. Ne yazıyor biliyor musun? Sabah çıkarken başucuna bırakmak üzere yazmıştım. Sonra hatırladım. Bir, bir güzellikle uyan diye. Dalmışım unutmuşum cebimde. Şöyle yazmışım. Günaydın gülüm. Sen gülersen gülerim. Sen ağlarsan ağlarım. Sen gidersen ölürüm. Sen bu adama yaptın işte bu ihaneti.
Bir kere sen o notu bana vermeyi unutmadın. Başucumda gördüm. Sonra senin cebine koydum. Çünkü bir gece önce beni öldüresiye dövmüştün. Ve güya özür dilemek için yazmıştın onu.
Öyle mi olmuştu ya?
Öyle olmuştu.
Ama yazdıklarım hala güzel değil mi?
Sen hastasın Reyyaz. Bana, herkese, hatta kendine bile şiddet uygulayan manyağın tekisin.
Ben de senin kim olduğunu anlatayım mı?
Bir şey anlatmana gerek yok. Bu sefer uzatma Reyyaz. Çabuk bitir bu işi. Sen de kurtul. Ben de kurtulayım. Seni gerçekten sevmiştim. Çocukluğunu anlattın. Acıdım sana. Al Pacino şakaların. Güldürmüştü beni. Ama sen ilişkinin ikinci ayında benim burnumu kırdın. Hemen anladım. Hemen anladım senin de kendine erkek zanneden vahşi bir hayvan olduğunu. Aynı. Aynı babam gibi.
İster misin bir kadeh?